Türkiye savunma sanayiinde dışa bağımlılığı sıfıra indirme parolasıyla çalışmalarını sürdürerek ürettiği yerli ve milli ürünlerle göz dolduruyor. İnsansız hava araçları konusunda bir markaya dönüşen Türkiye'nin hava gücüne güç katacak ANKA 3, Türkiye'nin ilk jet motorlu süpersonik eğitim uçağı HÜRJET'le kol uçuşu gerçekleştirdi. Türk Havacılık ve Uzay Sanayii'nin sosyal medya hesabındaki paylaşımında Anka 3'ün HÜRJET'le kol uçuşuna dair görüntü ve bilgilere yer verildi. Buna göre ANKA 3 8. HÜRJET ise 66. sortisini tamamladı. ANKA 3 ve HÜRJET'in kol uçuşu 50 dakika sürdü. Uçuş 7000 fit irtifada 165 knot hızla gerçekleştirildi. Türk savunma sanayindeki insansız hava aracı kabiliyetlerini yeni bir aşamaya taşıyan ANKA 3'ü geliştirme çalışmaları 2022 yılında başladı. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi ilk uçuşunu 28 Aralık 2023'te gerçekleştirdiği ANKA 3 için geliştirme ve test faaliyetlerine devam ediyor. İlerleyen dönemde insanlı uçaklardan insansız savaş uçaklarının kontrol edilmesi hedefleniyor. Bu kapsamda HÜRJET'in ANKA 3 ile uçması büyük önem taşıyor.